Ayvalık'ın simgesi Mediha Sultan Yalısı'nın iki yüz elli yıllık kadim anıları devrediliyor. Yaşam, duyuların ve hislerin oyun alanı. Gerçek lükse hepsini bir arada yaşayabileceğiniz yerde olmaktır. Balıkesir Ayvalık'ın kültür simgesi olan iki yüz elli yıllık tarihi Mediha Sultan Yalısı'nda yaşayanlar lüks kavramını şimdiye kadar hep böyle tarif ettiler. Onlar tüm zihinsel uyaranları sessize alarak hayatı ömür boyu tatile dönüştürmek istediler. Onlar ortada, ortalıkta, ortalama olanla değil, uçlarda rahat etmek istediler. Onlar tarihe, sanata, Ege'ye, denize, yeşile ve güneşe kara sevdalılardı. Burada kitaplar yazıldı, diziler çekildi. Bu yalı tarih olanlara da tanıklık etti, tarih yazanlara da. Burada yaşayanlar saatlerini hiç kurmadılar mesela. Ya erkenden balık tutmaya gidenlerin taka sesleri ya da martılar uyandırdı onları usulca. Biz bu anıları devrediyoruz. Biz bu yalıyı satıyoruz. Bu hikayenin yeni kahramanı olacak sahibini arıyoruz. Eğer siz de yavaş yaşamak, geçmişe dokunmak, sakin ve dingin kalabilmek bana iyi gelir diyorsanız, eşsiz Ege kenti Ayvalık'ın kalbinde saklı bir cennette yaşamak tam bana göre diyorsanız, bizi bulun.